Mutlaka mutlaka sendikalaşması yapsınlar.
Serdar, derbiye geçelim. Bu arada arkadaşlar yani ben derbide bir Candaş dediği gibi bir Fenerbahçe seyrettim özellikle ilk yarı. Yani abi çok güzel abi.
Ben niye seyredemedim sizin seyrettiklerinizi? Hep siz seyretmişsiniz ya.
Çok iyi oynamadı Fenerbahçe ilk yarı.
Neresi güzel abi?
Yapma abi.
Yok. Fenerbahçe hep kendini kandırıyor abi. İyi oynamış gibi gözüküyor. Beşiktaş yoktu ki iyi oynasın. Yani bir, bir Beşiktaş oynamayınca bir oynuyormuş gibi gözüküyor.
Abi tamam da yani. Abi sen Atiba ile Elneny'ye gelen her topa merkezde basıp Beşiktaş'ı arkaya itersen adam gibi oynamışsındır yani. Bu da nasıl özetleyebilirsin bunu?
Doğru söylüyorsun. Ha, ama pozisyon yok. Pozisyon bir tane.
Abi on kişi bile var.
Bir, bir tane var abi. Bir tane var. Bir tane var abi.
Bir tane Hasan'ın var.
Yok be abi. Bir tane Vedat işte ondan sonra Emre. Onu da Ersin'i iyi çıkarttı.
Hasan'ın var abi. Evet dinliyoruz. İzlediğim maçı izleyelim, dinleyelim.
Abi Fenerbahçe bitmiş ekonomik olarak.
Ekonomik olarak.
Gustavo'nun Gustavo'dan indirim istiyorlar. Gustavo'nun sakatlığı yok.
Evet. Bir, biraz ışkıltı işleri evet.
Gustavo'nun baldır çekmesi parayla alakalı. Tamam mı? O ben
Ben de iyi
Gustavo'nun baldı.
Gustavo'nun yani Gustavo'nun baldır çekmesi yüzde on sağ bacak, yüzde on sol bacaktan indirim talebinden.
yerden duydum onu.
Onu sözü söyleyeyim. Arka baldırdan hafif çekiyor demiş böyle. Ah, basamıyorum demiş. Ondan sonra ee, tabii tabii.
İban sıkışması diyorsun yani.
Gustavo'nun menajerleri demiş ki bu sene tamam pandemi oldu haklısınız. Biz biraz makul bir indirim yapalım ama bize böyle şeyler söylemediniz. Biz bu şartlarda hele seneye meneye ondan sonraki seneye. Yani bizden indirim asla yani. Şimdi Fenerbahçe Vedat Muriç'i bulursa satar. on beş bulursa satar. Gustavo'yu beş bulursa satar. Bence de satmalı da. beş altı bulursan sat abi. Ozan Tufan'ı beş beş altı bulursa satar. Bunları bulun, bulamazsa yeni transfer yapamaz. Başkan da zaten bunu diyor. Başkan da diyor ki e, biz satacağız ve onu altlık yapıp oyuncu yapacağız. Şimdi Fenerbahçe'nin yirmi bir milyon euroluk satış yaptı ya da yirmi beş milyon euroluk sat, yirmi dört milyon euroluk satış yaptığını varsayalım. Hesap edelim sevgili Fenerliler. Bak iyi dinle Fenerli. on beşe Vedat'ı sattığını varsayalım. beş milyon euroya da Gustavo'yu sattığını varsayalım. dört milyon euroya da Ozan'ı sattığını varsayalım. Varsayalım. Bu yirmi dört milyon euro yapar. Bunun sadece sekiz milyon eurosunu, üçte birini şeyde gösterebiliyorsun. Limitte bu limit var ya, T F F'nin çıkarttığı limit saçmalığı. Bu sekiz milyon euroyu limit gösterebiliyorsun. Yani sekiz milyon euroluk. Yani sen yirmi dörtlük satış yaptın, sekizlik alabiliyorsun. otuz sattın, onluk alabiliyorsun. elli, aynısı Galatasaray Beşiktaş için de geçerli. altmış milyonluk euroluk satış yaptın. Yani bütün takımı komple sattın. Komple Gebze'yi, Kenan Evren Lisesi'nin hepsini verdin yüz milyon euro. otuz milyon otuz milyon euro kullanabiliyorsun. Tamam mı? Dolayısıyla Fenerbahçe'nin bu anlamda bonservissiz oyunculara gitmesinin sebebi şu. sekiz milyon euro çarpı T L ne kadarsa ne kadarsa e, onluk onluk bonservissiz oyunculara gitmesi ondan.
altmış dört. Pardon elli.
İşte Mert Hakan'dır, işte Novak'tır, Gökhan'dır vesaire. Ki Gökhan kalma, kalma yönünde biraz daha ağırlaşmış galiba Gökhan'ın.
Kimi? Gönül.
Ha. Neyse Caner'dir, Maner'dir neyse bu tip şeyleri alması alabil yani bu tip oyunculara yönelme sebebi bu. Fenerbahçe ekonomik olarak Son derece sıkışık durumda. Buradan kurtulmanın bir tane yolu var. Bir tane yolu var. O da kendi özel Bankalar Birliği anlaşmasını yapması. Ona da izin vermiyorlar arkadaşlar. Bu işin Türkçesi bu. Fenerbahçe mevcut Bankalar Birliği'ne anlaşma yaptığı anda iki yıl sonra bu parayı ödeyemez. Bu parayı ödeyemediği zaman da ya başkanla sen çekil derler. Ali Koç sen seni istemiyorduk sen bir git derler. Ya da Fenerbahçe'nin gelirler şeyine el koyarlar. Hisselerine, hisselerine bir şey neyse işte verdiği e, karşılık neyse ona el koyarlar. Fenerbahçe iki tane şeyin arasında, iki ucu şey değnek arasında durumda.
Pis.
Transfer yapamazsa sizden ve benden dayak yiyecekler. Yaparlarsa böyle bir durum var. Yani bunu iyi değerlendirin.
Serdar, Avrupa'ya gidememek avantaj mıdır?
Avantajdır.
Aynı kanaatteyim. Keşke Beşiktaş ve Galatasaray gidemesin.
O yüzden ben o yüzden o yüzden Fenerbahçe'nin seneye on altı tane on altı tane bak on altı tane iyi oyuncuyla
Nokta transfer değil yani.
on altı tane iyi oyunculuk bir kadro kurması lazım. Yani yirmi altı yirmi beş falan diyor. Yalan onlar. on altı on yedi tane iyi oyuncu abi. on altı tane iyi oyunculuk bir kadro kurman lazım. İşte Vedat'ı mı sattın? Attım işte o zaman bonservissiz bir adam bulacaksın abi. İşte Gustavo'yu sattın, Mert Hakan'ı aldım. O zaman Ozan'ı tutacaksın filan. Yani böyle şeyler yapacaksın. Bu takıma üç dört tane, üç dört tane kaliteli transferle, kaliteli transferle, bonservis şunla bununla bir şekilde seneyi götürmeye çalışacaksın. Başka çaren yok. Bak bence kaleciye ihtiyacı var. Alamazlar. Bu halde alamazlar. Yani itiraz etmem, eleştirmem de.
Sağ beke ihtiyacım var mı?
Sağ beke ihtiyacım var. Gökhan Gönül otuz altı yaşından bonservissiz gelsin filan diyorsan bu şartlar altında tamam.
İki sol beke ihtiyacım var.
İki sol beke ihtiyacım var. Birini aldığını işte düşünüyoruz. Öbürünü de işte yedeğine yapacaksın abi.
Dört stoperden minimum iki stoper ihtiyacım var.
Abi stoperden kaçamazsın. Mecbur stoper alacaksın.
Belki üç tane alman lazım.
Bir tane baba olmak kaydıyla en az iki tane alman lazım.
En az iki tane.
Ee, onun tabii tabii.
Bu arada Serdar Sadık yedekleri yani.
Vedat'ı sattığın için santrafor alacaksın. Gustavo'yu sattığın zaman belki orta sahada bir okazyon düşünmelisin. Yoksa arkadaşlar siz İrfan Can Fener'de, Visca Fener'de bu hayalleri geçin.
Ya hakikaten olmaz.
Bunlar hayaller. Bak tekrar anlatıyorum. Fenerbahçe otuz milyon euroluk satış yaparsa bunun ancak on milyon eurosunu kullanabilir. Bu limit mevzusundan ötürü. Bu bir. Yani yeni gelir kalemi yaratırsa da hadi beş milyon euro da olsun on beş milyon euro transfer yapar otuz satması halinde. O yüzden siz zaten on milyon euroluk İrfan Can'ı bilmem kaç milyon euroluk Visca'yı falan unutun.
Arkadaşlar
Bonservissiz Çupa, Akbom, Makbom falan orada adamlardan bulacaksın. Bir şey yapacaksın yani.
bir bilgi vereyim.
Bakasetas vesaire. Neyse yani.
Bir bilgi vereyim. Sezon başı, daha sezon başlamadan bayramda Okan Hoca'yı aradım. Hocam dedim İrfan Can ve Visca konusunda Fenerbahçe haberleri geçiyor. Ne diyorsun dedim. Daha Okan Hoca resmi maçı çıkmamış. Alırlar on beşer euro verirler dedi. Alırlar dedi.
Bak bugün o oyuncuların hesabı.
Olmaz dayı. Olmaz. Arkadaşlar Crivelli'ye sekiz milyon euro teklif var abi. Bak yedi, yedi idi sekiz olmuş. Onu bekliyorlar.
Ki sen Fenerbahçe'yi Crivelli'yi alsan
Ya bak Crivelli'ye sekiz var abi. Dünya futbol piyasası nerelere gitti ya? Crivelli, Crivelli mi aldınız dersin bak. Adama yani artık sekizler onlar.
Crivelli
Çerez parası bu Avrupalılar için.
Tabii tabii.
ve pandemi sonrası da böyle oldu değil mi? Durmadı pandemi sonrası.
Yani sekizler onlar artık çerez ha. Şimdi herkes Leipzig örnek veriyor ya bak. Leipzig'i ben sana anlatayım. Ben sana anlatayım Leipzig'i. Leipzig bir oyuncuya dört yüz bin euro veriyor. Ulan diyorsun ne kadar güzel. Bir bakıyorsun bonservisine yedi buçuk milyon euro vermiş. Atınç altı milyon euro verdiler ya. Ha bu burada yöneticisi. Ulan belki olur diye veriyor adam. altı milyon euro veriyor. altılar, yediler, sekizler. Artık hikaye paralar yani. Sende olmayan para adamda şey yani.
Gani.
Mesela Okay ismi geçiyor değil mi internette? E, sordum Batur'a. on milyon verebilirler mi abi dedi. Konu, yani konu değişti. Konumuz değişti yani.
Kapadık hemen diyorsun.
Tamam, konuyu kapattık. Ya dokuzdan ondan aşağı açmaz kapıyı Celta diyor. Nasıl alıyorsun abi? Ben, biraz mantıklı olun yani. O geliyor, bu geliyor. Bonus sözleşmeli hiçbir oyuncu gelmez. Bak sözleşmeli kimseyi alamazlar.
Ama bu şartlarda bana göre
Ha bir milyon euroluk varsa sözleşme bir milyon euro. Daha o başka.
ha bu şartlarda bana göre yüz, Serdar'a göre yetmiş beş milyon liraya beş yıllık Hakan'ı alıyorsun ama Mert Hakan yani.
Bu söylediklerimizin hepsini biliyorsunuz değil mi?
Onu alman zaten.
Aslında biz
Onu alacaksın abi, mecbur alacaksın.
Aldın zaten.
futbolumuzun programlı ölümünün bir yeni bir aşamasında olduğumuzu gösteriyor bu.
Abi bitmişsin, bitmişsin.
Yani
Oradan Trabzon'a geçelim bak.
Bitmişsin babacığım, bak bitmişsin.
gerçekten yani bak elin kolun bağlı ha, anlatmayalım.
Bitmiş Fenerbahçe böyle. Al Galatasaray, bak Galatasaray'ı da anlatıyorum arkadaşlar.
Galatasaray anlatmayalım yani.
Galatasaray, Galatasaray elli sekiz milyon euro elli sekiz milyon euro e, maaş bütçesi var.
Sadece.
Bunu U E F A'ya söz vermiş. Ben bunu kırka düşüreceğim diye. Galatasaray bu sene değil seneye başa baş gelmesi lazım. Ve bu sene sadece on milyon euro zarar etmesi lazım. elli milyon euroluk yani zaten yılda yedi sekiz milyon euro olan Falcao'su var. Ee, yani elli sekizden elliye çekecek. Seneye kırka düşürmek üzere çekecek. Ve seneye başa baş gelecek. Şampiyonlar Ligi geliri de yok. Belhanda'yı satarız. Feghouli her gün birini satıyorsunuz ya. Tam Belhanda gitti de. Diyorum ya sana yani Galatasaray öyle sözleşmeli falan çok zor oyuncu alır. Fenerbahçe çok zor alır. Beşiktaş çok zor alır.
Abi Belhanda ile Feghouli'yi satarsın. Bonservisini satarsın. Önce adamı bir sıfırlarsın. Şu anda Belhanda ve Feghouli'nin sıfır alacak olduğuna inanıyor muyuz?
Türkiye'de şu anlaşmada yapılamıyor. Bak bunu Avrupalılar çok yapıyorlar. Şimdi Mesut Özil'i mesela ben sana Mesut Özil'i alayım. Başakşehir'in parası var. Başakşehir'e Mesut Özil alıyoruz bak. Ben şimdi Mesut Özil'in menajeriyim. Bu da Candaş da Başakşehir'in şeycisi. Pardon. Arsenal'in yöneticisi.
Baba sen bunu oynatmıyorsun. Senin hocan da oynatmıyor. Sevmiyor da. Bu, bu da sizde oynamıyor. on iki milyon euro maaş veriyorsun. Sen bunun on ikisini veriyorsun. Bir de buna vergi mergi veriyorsun. on beşe geliyor.
on beşe geliyor.
Baba sen buna yedi verir misin? yedi. İyi mi baba yedi? sekiz iyi mi?
Senden yedi
Vereyim mi
yedi, sekiz.
çıkar.
bilmiyorum ben şu an.
sekiz iyi mi?
<laughs> Hiç Arsenal'in bir şey olamadı be.
on beşten, hayır, hayır. on beşten sekize düşürdüm. İyi mi kötü mü? Ticaret adam.
Tabii canım çok iyi, daha ne olsun.
Tamam on beş abi sen sekiz ver, ben gerisini halledeceğim. Abi bak bu adamın sekiz, yedi milyon maaşı eksik. Tamam mı? yedi milyon maaşı eksik. Ey Başakşehir. Bak gel sen buna beş ver. beş ver. beş garanti ver. Yani F F P'ye ve federasyona, limit kuruluna beş lira gibi göster. Ben ikisini, birini sponsor yaz bir yerden. bir lirayı da bonuslardan ekle. Bonuslar çünkü F F P'de sayılmıyor. Hmm. Tamam mı? Ya da bir lirayı imza parası ver. bir lirayı da bonuslardan say. Al sana Mesut Özil. Bunu dahi yapamazsın bak. Bunu dahi yapamaz Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Bak bunu dahi yapamaz. Şimdi bir de Fener'le Galatasaray, Beşiktaş'a gidiyorsun, diyorsun ki kardeş ben Feghouli'yi satarım da adam üç sekiz yüz vermiyor. bir sekiz yüz veriyor. Bunun ikisini sen verir misin? E şimdi olmadı şimdi diyorsun sen. Abi olacak, mecbur bunlara gideceksin artık. Ki Galatasaray bunu geçen sene yaptı. Kostas Mitroğlu'nda falan yaptı bu işleri. Maaşını kendi ödedi. Dolayısıyla arkadaşlar transferde öyle o geldi bu geldi. Sözleşmesi biten oyuncu gelir.
O da imza parası alır.
İmza parası alır bazen, bazen almayabilir. Ama artık Dolce Vita, Dolce Vita bitti. Yani Dolce Vita bitti. Bunu on dört on yedi milyon eurolara Guizalar, on milyon euroya Sovlar falan, o hayatlar bitti.